Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün babamla birlikte kırtasiye ürünlerime bakacağız. Hadi o zaman geçelim.
Evet.
Evet, ilk önce şöyle bir tane tükenmez bir kalemim var. Işıltılı simli böyle çok tatlış.
Ben alayım onları istersen.
Alır. Şöyle bir tane gökkuşağlı bir böyle yine bir tükenmez kalemim var. Bu da çok tatlı bence. Sonra bir tane uçlu kalemim var.
Evet.
Şöyle kromili sıfır yedi uç. Ondan sonra kel kalan bir silgim var arkadaşlar. Çok tatlış. Sonra şöyle ben uç aldım on ikili.
Uçlu kalem için yedek ucumuz.
Evet, sıfır yedi. Şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Kitapları kaplamak için dosya sanırım. Dosya.
Şeffaf kap arkadaşlar.
Evet. Şöyle bir defter aldım. Kirazlı matematik defteri böyle.
Hı hı.
Sonra bir tane böyle bir defter aldım. Çok güzel bence. Ve tam dördüncü sınıf için böyle çizgili.
Ver bakalım.
Bu e, aslında odam için arkadaşlar. Ama yine de bence hani okul alışverişine giriyor. Şöyle bir organizer.
Evet. Ahşap organizer.
Evet, çok güzel. Böyle düzenli olmam için.
Masasının daha düzenli olması için.
Evet.
Şimdi diğerlerini ben sana yardımcı olayım.
Şimdi hemen diğerlerini.
Diğerlerini özellikle.
Bu arada arkadaşlar en çok beğendiğiniz ürünü yorumlara yazmayı unutmayın.
Şöyle vereyim Ayza.
Arkadaşlar çok güzel kapibaralı bir defter aldım. Ekru'ya gitmiştim arkadaşlar. Bu arada reklam değil. Çok güzel şeyler vardı kapibaralı. Ben de hemen almak istedim. Şöyle hemen açıyorum.
Tamam.
Bakın çok tatlış. Şöyle hemen içini açıyorum bir dakika. Bu da böyle çizgili.
Bu da çizgili.
Aynen.
Şunu vereyim sana.
Arkadaşlar bu e, birazcık okul dışına çıkmış olabilir. Sticker kitabı şöyle göstereyim sizlere. Çok güzel böyle kapibaralı stickerlar var.
Buyurun.
Öbür ürünümüz bir tane böyle beslenme kabı aldım arkadaşlar kapibaralı. Şöyle içini size göstereyim. Şöyle bu tarafı açılıyor.
Çift katlı. Evet, alt katta da gözleri de mevcut.
Aynen şöyle.
Tamam, ver bakalım.
Şöyle bunu da böyle verelim.
Sıradakini vereceğim.
Evet arkadaşlar.
Şöyle devam ediyoruz.
Arkadaşlar çok tatlı bir kapibaralı bir kalem kutu aldım. Çok beğendim bunu. Hemen çıkartıyorum sizler için. Bakın çok tatlış böyle önde koyma yerleri var. Şöyle ben hemen kısa göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir kalem kutu böyle. Çok tatlış.
Ve bu.
Sonra şöyle bir kapibaralı e, şey aldım arkadaşlar. Uçlu kalem. Bu da sıfır yedi sanırım. Evet, sıfır yedi.
Şöyle diğer mağazaya geçiyoruz.
Sonracığıma
<laughs>
yani Ekru.
Bunu D N R'dan aldım arkadaşlar. Şöyle D N R'dan bir tane e, böyle yine çizgili bir defter aldım. Mor. Çok güzel.
Bu da son. E,
Son ürünümüz arkadaşlar. Bu da stitchli. E, örnek vereyim, kitapların üstüne koyuyorsunuz ve isminizi yazıyorsunuz.
evet.
Bence çok güzel bir alışveriş oldu. Yani çok güzel şeyler aldığımı düşünüyorum.
Biz çok keyif aldık. Umarım siz de izlerken çok keyif almışsınızdır.
Evet. Böyle videoların devamı için kanala like atıp
Abone olmayı unutmayın.
sizleri seviyoruz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.